Hastalıklarınızdan dolayı gittiğinizi söylemiştiniz bir türbeye.
Evet.
Ben biliyorum ki bu şekilde giden çok fazla kardeşlerimiz var. Türbelerden, evliya sultanlardan yardım isteyen. Sizin de gidiş amacınız bir nebze buydu. Bu konuyla alakalı kardeşlerimize ne anlatmak istersiniz?
Aynen. Bunlar hep dündeki öğretilerimizdi. Zikirden önceki öğretilerimizdi. Orada yatan da bir kul. Herhangi bir dünyalık istek de sadece ve sadece Allah'tan istenir. Başka bir kuldan istenilmez. Biz sadece Allah'tan isteyeceğiz. Biz ondan istediğimiz zaman Rabbim çok memnun oluyor. O bize onun istediği vakit saat geldiği zaman ve özellikle de Üveys Veysel Karani zikrini okuduğumuz zaman biz bize gelen yolları kolaylaştırırız ayeti kerimesini ve inşirahı yaşatıyor. Öyle güzel kapılar açılıyor ki akıl hayret ediyor. Yani şimdi bizim evliya sultanlarımızı ziyaretimiz nasıl olur? Biz evden çıkarken ya da bulunduğumuz ortamdan çıkarken abdestimizi alırız. Yol boyu sultanımızın huzuruna geçerken selavat-ı şerifemizi okuruz. Gittiğimiz zaman da sultanımızın ya da sultanlarımızın huzuruna selamımızı veririz. Allah'ın ve Resulünün selam ve bereketi üzerinize olsun sultanım. İsmi neyse onu zikrederiz. Gittiğimiz zaman yol boyunca okumuş olduğumuz selavat-ı şerifelerle on bir İhlas ve bir Fatiha'nın ardından hediye duamızı yaparız. Ondan sonra sultanımızdan iznimizi ister. Onun huzurundan ya da sultanların huzurundan ayrılırız. O yüzden hiç o şekilde orada yatan kuldan istemesin kardeşlerimiz. Allah'tan istesinler. Oradaki büyük zatı da hediye dualarının içine katsınlar zikri okumaya başladıktan sonra.